Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Yepyeni Brawl Stars videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Evet, bugün Brawl Stars yeni güncellemede neler değişmiş onlara göz atacağız. Hem de biraz oynama yapacağız. Bakalım nasıl oynuyoruz. Hemen karakterimizi yükseltelim paramız varken. Şu arka plan değişmiş arkadaşlar. Ee, şu yeni karakteri de ben göremedim. Dükkanda göremedim. Görseydim anında parasını yatırıp alacaktım. Ama yok, şunu sevdim baya. Bak. Neyse arkadaşlar, uzatmadan videomuza geçelim. Hemen çift hesaplaşmaya girdik. Bakalım ne değişmiş ne değişmemiş. Bak bu Colette'yi alacağım ben abi. Ben size söz veriyorum. Burada bir şeyler değişmemiş gibi. Yani değişse ne değişecek abi? Uzak mesafeli oyuncu gelseydi bu maç bizim de ama bunda biraz zorlanacağız gibi. Al o yükü kanka. Bak bu yerler çok iyi olmuş. Kanka gelen var. Hop. Alırsın, bak ben de geldim. Aa, helal be. Ama çok sıkı olmuş arkadaşlar. Hareket bile edemiyorsunuz içinde. O biraz kötü olmuş. Al onu kanka. Hadi. Ve birinci maçta birinci olduk. Kolay oldu arkadaşlar bu maç. Bak bu şey çok güzel olmuş. Bu ana ekran burada Brawl Stars ekibi çok güzel olmuş abi. Bakın bu ana ekran çok güzel olmuş. Ben sevdim. Yemeğlerim güzel olmuş. Bayağı bir güzel yapmışlar ha. Ben de bugün sizler için dört bin kupa yapıyorum. Hemen ikinci hesabıma geçelim arkadaşlar. Ben değiştirirken siz de kanalıma abone olup like atarsanız çok ama çok sevinirim. Yanlış hesaba tekrar tıkladım ya. Neyse bir şey olmaz abi. Yeni hesapta şey var. Pam var. Sandy var. Onu almayacağım. Hemen ee, şeye gireceğim. Elmas kapmacada neler var? Onlara bakacağım arkadaşlar. Yani yeni güncellemede oynamak insana şey veriyor ya. Bak değişen bir şey yok abi. Yine aynı buralar. Tabi biz maça niye girecek onu anlamadım. Hemen alıp çıkalım bu maçı. Bak gelen var mı? Varsa alalım. Alın abi, bunlar bot, hadi. Mermimiz fullendi. Gelin lan gelin. Ultiyi boşa attım ha. Yemin ederim arkadaşlar ulti boşa gitti. Aldım ben elmas kanka. Gelsinler. Bu yemin ederim güzel olmuş bayağı bir oyun. Şu ana ekranı ben çok sevdim arkadaşlar. Hadi abi, iki tane şeyimiz var. Kanka orada dur, sen al. Bak yine ben aldım. Ölürsek gidecek bunlar.
Gelin lan ultimi yiyin bakalım. Tadı güzel mi? Atalım şuraya. Ben aldım yine beş tane oldu arkadaşlar. Şimdi onu da alıp pusacağım. Al pus abi hadi. Ben buradayım. Gelen varsa indirim. Hadi bak. Onu yaptığın iyi oldu kanka. Gelen yok. Ve bu maç bizimdir arkadaşlar. Ama şimdiden konuşmayalım da bakarsınız ölürüz. Gelin öldürün lan. Maç bitti zaten. Evet arkadaşlar. Güzel oynadık bak. Aa, bu da güzel olmuş. Bayağı bir eğlendik arkadaşlar. Şimdi çıkışı yapalım. Ee, ve çift hesaplaşmaya devam edelim. Eğer daha fazla Brawl Stars videoları istiyorsanız kanalıma abone olup like atarsanız beni mutlu edersiniz. Tüm takımlar birbirine karşı. Tamam abi, biliyoruz zaten. Şuraları da çok büyük olmuş abi. Kanki gel, burada yük bulamayız da pusarak gidelim. Çok büyük yapmışlar lan çalıları. Futbol sahası gibi olmuş. Bak şu üstteki adam var ya, demin de öldürdü. Şimdi öldürdü. Gel kanki, nereye gittin? Korkuyorum öldün ha. Orada büyük var. Gidip onu alsam mı? Zaten alacağım. Kaç. Lan nereye gittim? Beni burada tek bıraktı gitti ya. Pat. Gel buraya gel. Buraya gel, alırım seni. Böyle alırız işte. Kaç lan kaç. Hadi son anda aldık. Kaç abi kaç. El Premio. Ya abi. Takım arkadaşımızın karakteri nasıl öldü bu? Anlamadım, karakteri bayağı sağlam bir karakter. Neyse abi, sıkıntı yok. Teke mi girelim ya acaba? dört bin kupada ne geliyor? Bugün üç bin beş yüz yaparım. Akşama da tiki alırım yani. Sonra bunu çok sevdim arkadaşlar. Yani güzel güzel karakter. Neyse uzatmadan tek hesaplaşmaya girelim diyeceğim de girmeyelim abi, ölüyoruz. Bu arada kanalıma abone olup like atarsanız çok ama çok sevinirim arkadaşlar. Video beş buçuk dakika olmuş, güzel. Emz mi bu? Evet galiba. Ben bu karakteri sevdim arkadaşlar çünkü e, Shelly'e falan iyi vuruyor. Kim aldı? Kilimi çaldı lan bu. Bak ortadayız. Bunları alalım. Git al. Ben kaçıyorum. Bay bay. O kadar kişinin arasında dalacağımı sanıyorsan sağ çıkmamız mümkün değil ha. Takım arkadaşımın Allah belasını versin bir kere.
Alırım böyle yüklerini koçum. Hadi. Gelin lan. sekiz tane yüküm var. Hepinizi yakarım ha. Gelin hadi. Evet arkadaşlar, daha fazla Brawl Stars videoları istiyorsanız kanalıma abone olup like atın ve bir sonraki Brawl Stars videosunu bekleyin. İyi oynuyoruz artık abi, gelin. Neredesiniz, size bir ulti atayım. Tadına bakın. Şuradan çıkabilir bak. Atmayacağım ultiyi. Ne dedim abi? Tadına bakın abi. Geberin ve maçımızda birinci olduk. Ben bayağı bugün kupa kasacağımı zannediyorum çünkü güzel arkadaşlar. Bu da fotoğraf çekiyor abi. Videoda hem de fotoğraf çekiyorum. Takım birinci oldu. Tekrar evet mi dedim kanka? Hayır, tekrar oynayalım hadi. Şu Colette'yi çıkaracağım arkadaşlar. Çünkü bekliyorum. E, dükkana gelmesini bekliyorum. Anında gidip parayı yatıracağım. Bak ölürsen var ya kanka, bir daha seninle oynamam ha. Oyun arkadaşımızı da bulduk. Ama her zaman değil. İstek atsa bile kabul etmeyeceğim yani. Kaç kaç. Hadi abi alırız. Sağlam bir karakteriz sonuçta. Kanka bak orada, onu alırsın sen. Korumam var nasıl olsa. Yani illa her şeyi ben mi yapacağım anlamadım ki. Neyse abi, sıkıntı yok. Hesaplaşmaya girdik tekrar bakın. Attım şuraya ultiyi. Ayşe Naz kusura bakma. Böyle alırlar seni. Şu kultu da alalım. Çok fazla konuştu. Evet arkadaşlar, baya güzel oynuyoruz. sekiz dakika olmuş video. Hemen bir elimizi dağıtalım. Heyecanlı gidiyoruz. Güzel gidiyoruz arkadaşlar. Bu kaybetmemeye çalışacağım. Takım arkadaşım Jesse. Ya diğer adamla neden oynamadım anlamadım ki. Bak sen şuraya vursan bak gelen var. Kaç. Boşuna sıktım. Kaç lan kaç, bul geliyor. Bak gelen varsa ultiyi yer.
Aldım. Böyle alırım sizi. Kaçın. Kaçın lan benden, korkun. Pat geber. Aldık, ulti bayağı işimize yaradı. Şurada geberdi bak. Şundan biraz korktum açıkçası. Çünkü aynı karakteriz arkadaşlar. Bak Jesse, seninle birlikte onu alabiliriz. Aldık, geber lan. Hesaplaşmaya girdik tekrar. Hadi be. Son anda arkadaşlar. Kaç. Hadi ya, al yükleri al. Kanka beni bekle bak. Bak pus orada, yoksa öleceğiz. Kaybetmeyelim bu maçı hadi. Geliyorum, diğeri bak orada. Terbiyesizler ne yapmış lan? At ultiyi. Diğeri de oradadır. Bu kul çok fazla yük oluyor abi. Evet arkadaşlar, e, bu videomuzun daha sonuna gelelim. Daha fazla Brawl Stars videoları istiyorsanız ne yapacağınızı biliyorsunuz. Kanalıma abone olup like atarsanız çok ama çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.